Gaziantep'te kış hazırlıklarına başlayan vatandaşlar, bağbozumu mevsiminde hazırlanan üzüm pekmezi ve şire ürünleriyle kurutmalık sebzelere ilgi gösteriyor.
Hey maşallah, hey maşallah, yeni mahsul ha, buyurun. Param olsaydı ben de alırdım hele şu ürüne bak.
İç dış tamam. Kerim abi. Sos atmasın yemem. Necdet.
Abla ne lazım? Yardımcı ol abla.
Abi o gerçek boz fıstıklı. Bu aromalı. Bunda boya yok, bunda boya var. Bu 500.
Tamam mı abi?
Dök abi.
Şire ürünlerine talebimiz çoğaldı. Kışa giriyoruz. Kışa girdik. Tarhana çorbası, sıkma tarhana alıyorlar. Ondan sonra ceviz içi, sucuk, fıstıklı sucuk, muska, bunlara talep çoğaldı kışa girdiğimiz için. Efendime söyleyeyim, pekmezimiz, satışımız çoğaldı, tahinimiz çoğaldı. Genellikle bunu karıştırıp kahvaltılarda tüketiyorlar. Hem yetişkinler olsun hem küçük çocuklar olsun genellikle bunları satıyoruz, bunları tüketiyorlar. Ve bu kışın günü artı bir puan katıyor. Nasıl bir puan katıyor? Kan yapıcı özelliği var. Kışın günü sizi diri tutuyor, sıcak tutuyor. Ondan sonra yani hem kan yapıyor, hem üşümüyorsunuz. Bunlar yani artı bir puan. Genellikle biz bunları satıyoruz. Bunların talebi çoğaldı. Fiyatlarımız yani geçen seneye göre biraz daha yüksek. Mahsul olmamasından dolayı ya da kısıtlı olduğundan dolayı. Ama yine fiyatlar çok yüksek tutmuyoruz. Yani tahinde olsun, tahin 250'ye gidiyor. Üzüm pekmezi 400'e gidiyor kilo şeklinde. Cevizli sucuk kalite kalite. Bunların şekerli olanı var, saf olanı var. Şekerliler 250-300 bandında gidiyor. Pekmezli olan, doğal olanlar, katkısız olanlar 500, 600, 700 standardına doğru gidiyor. Muskalar olsun, fıstık pahalı olduğu için biraz muska pahalı. Üzümden olan üzüm suyu dediğimiz, pekmez şireli olan dediğimiz 1000 lira, 1100 lira şeklinde gidiyor.
Genelde kış sezonunda satış yaptığımız ürünler cevizli sucuk, pekmez ağırlıklı, şire tarzı olan ürünleri tercih ediyor müşterilerimiz. Bu sene de kış biraz sert olacak gibi görünüyor. Genelde sucuk, muska, pestil, pekmezli ürünler satıyoruz. Bu ürünler genelde hava soğuk olduğunda sıcak tutar, insanı dinç tutar, diri tutar. Pekmez kan yapmaya, demir eksikliğine iyi gelir. O yüzden genelde bunları tüketiyor insanlarımız kışın günü. Kuru üzüm kan yapmaya iyi geliyor. Genelde yaşlı kesim kuru üzümü kesinlikle çok tercih eden misafirlerimiz genelde yaşlılara, onlara kuru üzüm veriyoruz. Cevizli sucuk, şire, şekerleme tarzda kışın misafirlerimize veriyoruz.